Herkese merhaba. Trabzonspor şu anda Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde basın mensuplarına açık olarak bir antrenman gerçekleştiriyor. Bordo Mavili takım yarın deplasmanda Hatayspor'la karşılaşacak. Tabii Atakaş Hatay maçlarını Mersin'de oynuyor. E, Mersin'de oynayacak karşılaşma öncesi. İlk kez e, yani şöyle söyleyeyim, on altı yıldır Trabzonspor muhabirliği yapıyorum yaklaşık. Daha öncesinde de muhabirlik geçmişim var ama Trabzonspor'u takip ettiğim süre için ilk kez bir lig karşılaşma öncesi antrenmanın açık olduğunu hatırlıyorum. Belki açıktır, unutmuşumdur. Ama ilk kez böyle bir şey hatırlıyorum. Bu da enteresan bir bilgi. Bunu paylaşmak istedim. Ama bunun nedenini e, söyleyeyim öncelikle. Teknik direktör Nenad Bjelica e, sakatlıklarla ilgili bir açıklama yapmak istedi. Sakatlıkların son durumunu paylaşmak istedi basın mensuplarıyla. Çünkü bu konuda çok kargaşa vardı. İşte Nicolas Pepe sakatlığı nedeniyle mi çıkmıyor? Abdülkadir Ömür'ün sakatlığı var mı? Fernandes ne zaman dönecek gibi çok fazla kafa karışıklığı içeren durumlar vardı. Hoca da bu konuya bir açıklama getirmek istedi. Bu nedenle antrenmanın ilk otuz dakikalık bölümü sadece basın mensuplarına açıldı. Biraz önce Nenad Bjelica geldi ve sakatlarla ilgili açıklama yaptı. Abdülkadir Ömür için sakatlığını tamamen atlattı ifadesini kullandı. Yine Onuachu için de aynı ifadeyi kullandı hoca. İki oyuncu da son Beşiktaş maçında bazı sakatlıklar yaşamıştı. Ancak Nicolas Pepe ile ilgili onun şu anda bir sakatlık durumu da oldu. Bir süre takımdan ayrı çalışacak. Pazartesi gününden itibaren, önümüzdeki haftadan itibaren bireysel çalışmalara başlayacak ve ancak milli takım arasından sonra e, aramıza katılabilir dedi. Tabii milli takım arasından sonra takıma katılacak. Kısa bir süre belki yine fiziksel anlamda takımın aynı seviyeye gelmesi için çalışma yapacak ve devamında e, zaten çok da kısa bir süre sonra Afrika Kupası gelecek. O yüzden bu sürede Pepe'den çok fazla faydalanacak, faydalanamayacak gibi gözüküyor e, Trabzonspor ama o arada birkaç karşılaşma var. O karşılaşmalarda umarım önemli bir katkı sağlar. Tabii sakatlıkla ilgili herhangi bir sıkıntılı durumu e, söz konusu olmazsa. Yine Joaquin Fernandez ile ilgili olarak da şöyle bir ifade kullandı. Oyuncu pazartesi günü bize katılabilir ama pazartesi günü olmazsa da çarşamba günü aramıza tam olarak katılacak ve artık onun için sakatlığı atlattı e, diyebiliriz dedi. Çarşamba günü gelecek haftadan itibaren Joaquin Fernandez takımla birlikte çalışmalara başlayacak. Bu bilgiyi de sizinle paylaşmak istedim. E, Teknik direktör Nenad Bjelica'nın son Beşiktaş maçının ilk on birinden çok fazla değişiklik yapmasını beklemiyoruz açıkçası. Çok yüksek ihtimalle Hatay maçına da yine aynı kadroyla çıkacak gibi gözüküyor Trabzonspor.
Yani kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Mehmetcan, stoperde Baniya Benkovic ikilisi, sol bekte Eren Elmalı, orta sahada e, Batista Mendy, Bakasetas, e, Abdülkadir, Bakasetas Bardi, sağda Visca, solda Trezeguet, ileride de Onuachu'yu bekliyoruz. Eğer bu saydığım şekilde çıkarsa Trabzonspor sahaya, ilk on birde sadece bir değişiklik yaşanmış oluyor ki o da Abdülkadir Ömür yerine Trezeguet değişikliği. Abdülkadir Ömür e, sakatlık yaşamıştı. Bir sakatlık durumu söz konusuydu. Onu atlattı ancak e, biraz daha kanat organizasyonlarını kullanabilmek adına böyle bir tercihte bulunabilir hoca, onu söyleyelim. Ayrıca e, takımda fiziksel olarak form grafiğini artıran isimler de var. Yani ilk on bir kişilik kadroyu geçiyorum. İlk yirmi bir kişilik kadroda kimlerin olacağı konusu artık ciddi soru işaretleri içeriyor Trabzonspor'da. Ee, Nicolas Pepe'yi bir tarafa koyarsak Kourbelis, Umut Güneş, Arif Boşluk, Kerem Şen gibi isimler artık kadroya girmek istiyorlar. O yüzden orada çok ciddi bir rekabet var. Bu rekabette bakalım hoca bu haftaki on bir tercihini, yirmi bir kişilik kadro tercihini kimlerden yana kullanacak, açıkçası merak ediyorum. Denswil ile ilgili de bir bilgi vereyim size. Gerçekten antrenmanlarda çok ciddi bir liderlik sorumluluğu üstlenmeye çalışıyor. Hatta e, yani Türk oyuncular kendisine Denswil abi diye sesleniyorlar. Enteresan bir durum <laughs> gerçekten. Yani sorumluluk alıyor. Tabii şu anda formasını kaptırmış gibi gözükse de e, hırsını kaybetmedi. Belki ilerleyen dönemde o formayı tekrar kapabilir gibi gözüküyor. Nino Blu'dan biraz bahsedelim. Hemen şurada açıda kamerada. O da şu anda üç sarı kartı var. Eğer e, Mersin'de oynanacak olan Hatay maçında da sarı kart görmesi durumunda e, bir sonraki haftaki karşılaşmada yedek kulübesinde yer alamayacak. E, o da önemli. Yani futbolculardan daha fazla sarı kart gördü şu an itibariyle.
Okay, go. Stay there, stay there.
Trabzonspor kafilesi saat on altı gibi buradan Adana'ya gidecek özel uçakla. Adana'dan da karayoluyla Mersin'e geçilecek. Eğer Allah nasip ederse ben de yarın buradan önce İstanbul'a, İstanbul'dan Adana'ya, Adana'dan da karayoluyla Mersin'e geçeceğim. Dönüşte aynı şekilde olacak. Bayağı uzun bir yolculuk bekliyor beni Hatay maçına gidebilmek için. Maalesef Trabzon'dan direkt uçuş yok. Böyle bir seyahat programına uyacağız. Uymak zorundayız.
Ready? Come on.
Bu arada Batista Mendy ile ilgili bir durum söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi henüz milli takım tercihini yapmadı oyuncu. Hangi milli takımı tercih edecek konusu açıkçası merakla e, bekleniyor. Bugün Gine-Bissau'nun ellinci yılını kutlamaya Kutlamak için bir paylaşım yaptı. Oyuncu Gine Bissau'yu mu yoksa Fransa milli takımını mı tercih edecek sorusunu menajerine sorduğumuzda e, henüz bir karar verilmediğini ancak Gine Bissau'dan teklif aldıklarını, milli takımdan teklif aldıklarını doğruluyor. Eğer Gine Bissau'ya tercih ederse oyuncu, ayağım uçtu bak. E, Afrika Uluslar Kupası'na gidecek ve bu da en az dört ila beş maç e, kaybetmesinin anlamına denk geliyor. Onu da e, belirteyim. Ancak henüz tam tercihini yapmadı.
Low one.
Kaleciler de burada hemen önümüzde çalışıyor.
Ready, come on.
Biraz da onları göstereyim.
Yakala. Yes, stay. Up. Yes. Bravo. Good one. Yes. Let it save. Let it save. Yes, go. Yes. Move your feet. Stay. Up. Okay, one more, one more. Stay.
Gol yediği için daha hemen bir daha devam ettiriyor. Tamam. Bir de Oğulcan Çakır'ın Oğulcan Çağlayan'ın performansı. Oğulcan Çağlayan <laughs> nereden çıktı ya? Onur Alp Çevikan'ın performansını gösterelim.
Go. Stay. Stay. Yes. Come on. Up. No, wait the wait the side. Up. Bravo. One, one, come on, come on.
Şuraya devam edelim. Oyuncular şu anda dar alanda pas çalışması yapıyor. Tabii bu normal çalışma değil. Biz basın mensuplarının açık bölümü olduğu için şu anda bu şekilde çalışıyor takım. Birazdan basın mensuplarına kapatıldığında antrenman e, taktik çalışmaya başlanacak. Bu arada şunu da e, belirteyim. Scout ekibiyle ilgili de bir karar alındı. Özellikle e, Batista Mendy ve Mehmetcan transferlerinde biliyorsunuz aktif rol oynamıştı Scout ekibi. Bu isimlerin transferiyle ilgili alınan karar e, doğrultusunda Scout ekibine yine aynı yaş grubunda, e, aynı yaş grubu aralığında oyuncular izlemesi ve tespit etmesi konusunda e, hem teknik ekipten hem de yönetimden talep var. Onlar da e, yurt dışında araştırmalara başladılar şu an itibariyle. Özellikle orta saha ve savunma bölgesine arayış var şu an itibariyle. Bu bölgeler için bir takviye düşüncesi var. Tekrar devre arasında eğer olursa e, ama dediğim gibi yaş aralığı böyle on dokuz ila yirmi beş yaş arasında olacak şekilde scout ekibinin oyuncu izlemeleri yeniden e, başladı. Zaten sürüyordur ama daha çok bu yaş grubun aralığında olacak isimlere yöneltildiğinde belirtelim.
Oh, Onur.
Tabii birazdan biz basın mensupları dışarı alınacak.
Come on.
Hoca da kenara bakmaya başladı.
Yes. Up.
Yarım saatlik bölümü açık. Son iki karşılaşmayı kazandı Trabzonspor. Üçüncü bir karşılaşmayı istiyor deplasmanda kazanmayı. Eğer Trabzonspor bunu da kazanırsa zirve yarışında çok net bir şekilde bir kez daha iddiasını ortaya koymuş olacak.
One, two, three, four. Stop, stop, stop. I'm gonna shoot you, okay? Go back, I'm gonna shoot you. That's it. Yes, I'm gonna shoot. No, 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 no. Okay, you, you can do it, but uh,
Bakasetas görüntüde, onunla ilgili de çok fazla soru geliyor. Ancak henüz sözleşme uzatma konusunda bir anlaşma sağlanamadı.
oh, yes, on your
Onunla da yani henüz o da kabul etmedi. Trabzonspor'da yeni bir teklif yapmadı ama görüşmelerin sürdüğünü de belirtelim.
just three balls. Just three balls. On your left side, baby.
Beşiktaş maçıyla ilgili tek muhtemelen tek bir değişiklik olacak gibi gözüküyor ama o da net değil. Yine Abdülkadir Ömür'le başlayıp Bardi'yi de sola atabilir.
I'm yes, one,
Sizin tercihiniz ne olurdu? Yani diğer kadro muhtemelen çok sabit kalacak.
one more,
Onlarla çok fazla oynamayacak Nenad Bjelica.
yes, back.
Siz Abdülkadir Ömür'ü kenara çekip Trezeguet ile mi başlardınız yoksa aynı kadroyla mı devam ederdiniz?
Go here. Only one, but only one and go, go back.
Yorumlarda belirtirseniz sevinirim.
Only one and go back. Only one and go back. No more. Only one, go back. Only one, go back. Okay, go.
Saat kaç oldu?
Wait, okay, come on. Yes, back.
Enteresan bir kurtarma çalışması.
Yes, stop. Change.
Uğurcan başardı bakalım.
Three, and then go back. Go. Yes, one, two. Yes, stay.
Oh, enteresan, ilk kez böyle bir çalışma görüyorum.
Yes.
Muhammed Taha Tepe de başarılı oldu. Bakalım şimdi Onur Alp yapacak.
Ready? Yes, one, two, Onur. One, one, one. Ayak. Yes, back. Stay. Yes.
Şu anda basın mensuplarından uzak bir alanda kondisyon çalışması yapıyor. Sahaya dubalar yerleştirildi zaten. Birazdan biz çıktıktan sonra Hatay maçına yönelik taktik ağırlıklı çalışma başlayacaktır. Evet, şimdi antrenman kapandı. Ben de videonun sonuna geliyorum. Kendinize iyi bakın. Maç sonrası yayınında tekrar karşınızda olacağız inşallah. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.